Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Türk Grubu AK Parti İstanbul Milletvekili İsmail Emrah Karayel Başkanlığı'nda toplandı.
Komisyonumuzun toplantısını açıyoruz.
Komisyon üyesi milletvekillerinin katıldığı toplantıda üç Mart'ta Ankara'da gerçekleştirilecek Karma Parlamento Komisyonu Başkanlık Divanı toplantısında görüşülecek konular ele alındı.
Birinci gündem maddemiz hep standart Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri ve katılım müzakerelerinde mevcut durum. Biz üç oturum olarak gerçekleştireceğimiz için diğer iki oturumun müzakere konuları ve başlıklarını belirlemek için bir aradayız. Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen yazıda ortak dış ve güvenlik politikası kapsamında dış politikada işbirliği başlığı ve Türkiye-A B ticari ilişkileri ve gümrük birliği başlığı önerildi.
Karma Parlamento Komisyonu Eş Başkanı Karayel, Kasım ayında Strasbourg'da gerçekleştirilen seksen birinci toplantıda masaya yatırılan konuları paylaştı.
seksen birinci Karma Parlamento Komisyonu toplantısının gündemi Strasbourg'da gerçekleşen ikinci oturumda ikinci gündem maddemizde Türkiye ve Avrupa Birliği, Gümrük Birliği, vize serbestisi, göç, ifade özgürlüğü, hukukun üstünlüğü başlıklarıydı.
Toplantıya katılan milletvekilleri on dört on beş Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ev sahipliğinde yapılacak Karma Parlamento Komisyonu Genel Kurulu'nda üzerinde durulması gereken konulara ilişkin görüş alışverişinde bulundular. Milletvekilleri ağırlıklı olarak vize serbestisi, göç ve gümrük birliği konularının gündeme gelmesi konusunda görüş belirttiler.